Ne yapıyorsun sen?
İçimde yar yarası var, kanar durur aman aman. İçimde yar yarası var, kanar durur aman aman. Elbet geçer gider bir gün, ayrılığın sırası var. Zannetme ki unutamam, şu gönlümü avutamam. Ateşlerde yansan bile gönül yaramı saramam. Ben kimleri unutmadım, seni de unutacağım. Ateşlerde yansan bile beni senden alacağım. Sen istediğin ey sevdiğim, bak ayrıldı yollarımız. Sen istediğin ey sevdiğim, bak ayrıldı yollarımız. Sonunda muradın oldu, kapandı gönül sayfamız. Zannetme ki unutamam, şu gönlümü avutamam. Ateşlerde yansan bile gönül yaramı saramam.
Vallahi güzel.
Şeyi de.